Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimizde kahve falı, aşk hayatınızla, güncel enerjilerinizle alakalı, genel ve aşk hayatınızla alakalı ikili ilişkiler, ailevi vurguları, iş döngüleriniz, parasal akışlarınızla ilgili genel bir açılım yapacağım arkadaşlarım. Ee, ve yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Ee, birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım da alırsa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi e, bu kartlarımdan bu destekleyici döngülerde e, yardım isteyeceğim. Çünkü kahveden apayrı bir döngü bunlar. Hani ben sadece onlarla bağdaştırmamak amaçlı şöyle destekleyici bir döngüler olacak. Evet. Başlıyorum arkadaşlarım. Aklınızdaki kişi, ailevi durumlar, sıkıntılar, tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlarım bakın, bir gözyaşı var. Çok yakın arkadaşım diye bildiğiniz bir dostunuzdan ihanet görebilirsiniz. Özellikle S, E, V, L harfi olan bir kadın enerjisi verdi bana burada. Ee, çok ağladığınız, çok üzüldüğünüz bazı konular var. Yani bu üzüldüğünüz konular ikili ilişkilerinizle alakalı hayal kırıklıklarına uğramış olduğunuz bazı döngüler. Hemen şuradan bakıyorum. Bakın burada bir yuva enerjisi var. Eğer bir evlilik enerjisindeyseniz bir yıkım döngüsüne gitme kararı almış olan arkadaşlarımız var. Belki Eylül ayında aldınız, belki dokuzlu vurgularda bu kararı alma enerjisine giden arkadaşlarımı görüyorum. Ee, ve haberler peş peşe gelecek arkadaşlarım. Yani e, uzun zamandan beri iletişim halinde olmadığınız bir kişi hakkında e, yakın bir vurguda bir haber enerjisiyle beraberinde e, iletişim döngülerinizin devam edeceğini görüyorum. Bir engel varsa o engel kalkacak, iletişimlerin devamı geleceğini, X kişiler yani ikinci ikili ilişkilerle alakalı bir döngü içerisine gireceksiniz. İletişim, beklediğiniz bir haber çok yakında zaten size geliyor. Ee, ve burada arkadaşlarım ne görüyorum biliyor musunuz? Ee, mesela burada arkasından işler çevrilen birini görüyorum. Yani bu siz olabilirsiniz ama tam böyle hane içerisine giren ya da ara ara hanenizin içerisine giren çıkan biri tarafından arkanızdan işler çevrilmiş. Hiç ummadığınız bir kişi ya da gerçekten evinize alıp ondan zarar gördüğünüz bir kişi de olabilir. Aile içerisinde bakın arkadaşlarım, Aile içerisinde özellikle parasal konularla alım satım, ev alımı, arsa, arazi, tarla vesaire artık almak istediğiniz araba, anahtar olabilir, anahtarlı bir vurgu da olabilir. E, taşınmaz bir yerde olabilir tabii ki. E, şöyle vurgulayabilirim. Almak istediğiniz bir arazi, e, ev, araba gibi durumlarla iç içe kalan arkadaşlarımız var. Şu aralar arayış içerisinde ya da e, düşünme analizi altında olan arkadaşlarımı görüyorum. Bakın burada özellikle e, kafanızda kocaman bir soru işareti var nasiplerle alakalı. Yani nedir? E, sizin istediğiniz bir kişinin hayat enerjisinden kaynaklı geçmişinin ne olduğunu öğrenebilirsiniz ya da saklanan sırların ortaya çıkma gibi durumları, durumlarından durumlarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz canlarım. Ee, burada bana on sekiz yirmi dört enerjileri verdi. on sekiz Ekim on yedi gecesi on sekize on sekiz on yedi gecesi on sekiz Ekim enerjilerinde dikkat etmeniz gereken bir vurgu var. dört enerjisi verdi bana burada arkadaşlarım. dört ne olabilir? on yedi, yirmi bir ve yirmi dört. Ee, şimdi şöyle vurgulayabilirim. Bana diyor ki hani dörtlü bir döngüde vurgulayabilirsin. Şimdi herkesin enerjileri çok farklı. Kimi arkadaşlarımızın on yedisi ile on sekizine bağlayan bir gece enerjisinde bir şeyler olacak. Neyle alakalı? İletişimler, bir konu hakkında bir şeylerin öğrenilmesi, bir şeylerin açığa çıkması, iletişim halindeyken bazı olayları fark etmeniz, iş konuları, arkadaş ortamlarınızda bazı problemlerin gerilmesi, başınızdan geçecek olan bir olayı sizi travma olarak çok etkilemesi, bunun gibi durumlarla iç içe kalan arkadaşlarımız olacak. Ve yirmi dört ile on sekiz ile yirmi dört enerjisi verdi, yani pardon on yedi on sekiz arası yirmi dört vurgularında da artık hani aydınlık ve ferah çıkma enerjisi, yani nedir? Ee, bir olayla karşılaşma, artık bu şeyin üstesinden gelme gibi durumlarla iç içe kalabilirsiniz. Özellikle bakın burada bir okuma enerjisi görüyorum arkadaşlar. Ya belki sizin okumalarınızdır, sizin esmalarınızdır, sizin dualarınızdır. Bu sizi öyle bir koruyor ki dış etkenlerden karşı. Ama her zaman ne diyoruz? Bol bol okuma, koruma duaları kendi üzerinize yedili, yedi kere en az yedi, en fazla yirmi bir kere okumanız gerekiyor. Bir ayetel kürsü okursanız bunu da sayılı bir şekilde okumanızı tavsiye ederim. Neden? Dış etkenlerden karşı, kötü enerjilere karşı koruma kalkanı oluşturabilirsiniz kendinize. Bazen çok yorgun, bazen çok halsiz, bazen de hiçbir şey yapınız, yapasınız gelmiyor. Yani buna kaynaklı bir yön değişiklikleri var. Kendi enerjinizle alakalı. Yön değişiklikleri derken arkadaşlar burada da yine bana okla şurayı gösteriyor. Bak diyor burayı diyor söylemen gerekiyor. Ne var biliyor musunuz burada? Burada ani bir şekilde bir yön değişikliği görüyorum. Yani yön değişikliği nedir arkadaşlar? Tamamen bir değişim enerjisi. Bulunduğunuz ortamdan farklı bir ortama geçme. Yani bir şu, şöyle anlatmak istiyorum. Hem içsel konular hem evsel konular olarak.
E, ikiye ayıraraktan şöyle vurgulayacağım. E, çalıştığınız bir ortamda artık böyle e, sıkıldığınız bir vurgular var ise oradan geçme enerjisi başka bir işletmeye, başka bir şirkete ya da başka bir yer, yerle anlaşma enerjisine gidebilirsiniz. Ani yön değişiklikleri olacak. Ya da tam tersi e, aile yani ev enerjilerinde bulunduğunuz evi tamamen başka bir yere taşıma, başka bir semte taşıma gibi durumlarınızla iç içe gelip kalabilirsiniz. Bir de şu analizden bakarsam etrafınızda e, avukatlık durumlarınız olabilir. Bu avukatlık durumları e, çok farklı bir tez vurgulardayken, hani karşı taraf e, savunma enerjisindeyken birden sizin aleyhinize bazı olayların dönmesi gibi durumlarla iç içe kalan arkadaşlarımız var. Çünkü ben burada bayağı bir enerjiler görüyorum arkadaşlar. Lütfen uyanı alın. Burada e, o kadar şey var ki mesela zaman enerjileri, harfler, isimler, hani kafanızla karıştırmak istemiyorum çünkü uyanı alın diyorum her defasında. Ee, mesela bir şifa enerjisi, yani başınıza gelecek olan bir rahatsızlık, bir duyum, e, aniden rahatsızlandığınız ya da bir hastalığın size bulması ya da ailenizden birine gelmesi gibi e, hiç ummadığınız bir hastalık enerjisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu biraz sizi yıpratan arkadaşlarımı görüyorum. Yani e, ama merak etmeyin, bir şifa enerjisi gelecek size. Yani şifa enerjisi nedir? Artık sağlığına kavuşma ya da bunu erken teşhise, e, teşhis edilmesi ve bunu e, tam böyle başlangıcında yakalama ve bir şekilde tedavi amaçlı süreçlerin şifalanma enerjilerine gitme döngünüz olacak. E, bazı arkadaşlarımızın öncelikle bakın burada e, biten bazı olayları var. Bir e, aileden biri olabilir, etrafınızdaki insanlar tarafından olabilir. E, belki ikili vurgularda, iki vakte, iki vakit enerjisinde bir ölüm haberi alabilirsiniz. Bir kayıp enerjisi dedi çünkü. E, hatta burada kartların da desteğiyle beraberinde iki vakit enerjisi, ölüm döngüsü, aynı zamanda bir kayıp enerjisi, bir bitiş, bir yıkım enerjisiyle karşı karşıya kalan arkadaşlarımız olabilir. E, iki gün, iki ay, iki hafta e, diyebiliriz bu olaya. Ve burada arkadaşlarım Aslan Burcu olan, Aslan Burcu özelliklerine sahip olan diyelim, yükseleni Aslan Burcu, kendi burcu Aslan Burcu olan arkadaşlarım var ise ya da düşündüğünüz kişinin burcu o ise. Bakın burada bir anne enerjisi görüyorum. Bir anne ile alakalı nedir? Ee, ya sizin anne enerjinizden kaynaklı ya da karşı tarafın anne enerjisinden kaynaklı bazı problemleri oluşmuş. Artık daha böyle sakinleşme, daha oturaklı, her şeyi toparlama enerjisine gitme durumları olacak. Bir şeyleri ikna etme çabasında, bir şeyleri hani bir şey çok sinir olursunuz ya, anneniz sizi sakinleştirir ya da bir anne sakinleştirme enerjisine götürür sizi. Hani sanki bir anne desteğine ihtiyacınızın olduğunu, bir e, destek alacağınızı da görüyorum arkadaşlarım. Ve burada barış var arkadaşlar. Küs olduğunuz yakın bir vurguda Ayrılıklar yaşadığınız ya da bir biten enerjinin tekrar bir araya gelme gibi durumlarla iç içe kalabilirsiniz. Nedir? Aşk hayatınızda bir ayrılık yaşamışsınızdır. Bu ayrılığınızda tekrardan bir araya geleceksiniz. Tekrardan barışmaların gündeme geleceğini görüyorum. Özellikle bu ayrılıklarınızı bir kadın enerjisi tarafından yaşadıysanız, ikinci, üçüncü kişilerden kaynaklı ihanet, aldatma, şüphe vesaire gibi durumlarla kaldıysanız tekrardan bir barışma, bir affedici döngülerle sizin hayatınıza tekrar girecek ve tekrar bir barışma enerjisi içerisinde bulunacaksınız eğer ki ayrıysanız. Öncelikle arkadaşlarım burada kuvvetlenme bir enerji görüyorum burada. Kendinizi bir kuvvet enerjisine sokacaksınız. Güçlenme döngüsüne gireceğinizi görüyorum. Evet, bu zamana kadar çok yıkımlar yaşamışsınız. Ayrılıklarınız olmuş. Belki daha önce bir evlilik geçmiş olabilir başınızdan. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ee, ve bundan kaynaklı artık böyle kendi hedeflerinize, kendi döngülerinize, ne istediğinizi kendinize sormanız gibi durumlarla iç içe kalacaksınız. Mesela diyeceksiniz ki ben artık güçlendim, kendi paramı kendim kazanıyorum, kendi fikirlerime saygı duyuyorum. Artık ben bu hayatı yaşamak zorunda değilim diyen arkadaşlarımız var ise artık bir şeyleri tamamen bitirme ve kendi yoluna gitme enerjisi içerisinde olacağını görüyorum. Ve buradan baktığımda yeni döngüde, bakın yeni ay ile beraberinde yeni döngüde, yeni döngü her zaman için biz yeni aydan bahsederiz ya da tamamen yeni bir hafta enerjisi, yeni bir hani kışken pardon yazken sonbahara geçişi, sonbaharken yaz, kışa geçme enerjisi gibi durumlardan bahsederiz. Yeni enerji, yeni algı, yeni ay ile beraberinde yeni döngü dediğimiz zaman e, arkadaşlar biriniz canınızı çok yakacak, tamam mı? Bu yakı, yakacak, canınız yanacağı konular özellikle gönül bağlarınızla alakalı. Ki yanmış olan arkadaşlarımız da var. Özellikle bir koz geçecek elinize, bir şeylerden şüphe ediyorsanız artık bunu ispatlı bir şekilde karşınıza çıkma enerjisinin içerisinde bulacaksınız. Artık saklanan sırların gündeme çıkması, yalanların, ihanetlerin, gündem, gündemlerin artık ne varsa gizlenen, saklanan, şüphe ettiğiniz ama siz zaten şüpheleriniz var, şüpheci bir tavırlardaysanız eğer ki hane içerisinde aynı çatının altında bulunan arkadaşlarımız da bir şeyleri yakalama enerjisine gideceksiniz. Ve kendinizi korumaya almışsınız. Yani bir şekilde nedir? Daha önce bazı arkadaşlarımız bu gibi bazı durumlarla iç içe kalan arkadaşlarımız var. Nedir? Daha önce bir ihanet görmüş olabilir. Daha önce bir a, yalanı yakalamış olabilir. Bundan kaynaklı kendinizi garanti altına alma ya da kendinizi koruma kalkanı altına alma gibi durumlarda iç içe bulunan arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, yıkım enerjisi görüyorum. Bu yıkım enerjisi tekrarlanan süreçlerin gündeme gelmesi, Ee, yaşanılan sıkıntıların gündeme gelmesi, e, dikkat etmeniz gereken bazı konular ön planda olabilir. Özellikle bakın burada e, şuradan da yorumlayacağım, sonra tekrar kahveye geçeceğim. Bir soğukluk vurguları var. İkili ilişkilerinizde e, birden hani her şey çok güzel giderken bir bakıyorsunuz size karşı bir soğukluk enerjilerinin olduğunu şüphe ediyorsunuz. Ya da bir soğuma enerjisinin altında olduğunuzu görüyorum. Ama hakimiyet kuramıyorsunuz bu ilişkiyle alakalı. Ama e, yine de ama ama demek istemiyorum ama yine de uyum içerisinde olmaya çalışıyorsunuz. Hani bana karşı neden bu şekilde tavırlı? Neden bu so- soğuk içerisi, soğukluk döngülerimiz var? Hani yazıyorum eskisi gibi sıcak mesajlar gelmiyor ya da yazılarıma net cevaplar alamıyorum. Hani ben uyum içerisinde oldukça karşı tarafın bana bu şekilde yaklaşması benim canımı yakıyor açıkçası diye e, düşünce analizleriniz var aşk hayatlarınızla alakalı. Evet arkadaşlar, şimdi kahveye dönüş yaparsak. Öncelikle e, burada e, yurt dışı başka bir ülkeye bağlı bir olayınız ya da bir akraba enerjiniz var ise çok yakın bir zaman içerisinde bir yolculuktan gelecek olan bir haber, bir haber ya da kendisi de gelebilir. Ya da birden eğer yurt dışında kalıyorsanız ani bir şekilde e, Türkiye'ye gelme, e, bir şekilde işsel konular olabilir. Toparlama, hani düzeltme enerjileriyle alakalı bir şeyleri yapmakla yükümlü olduğunuzu görüyorum burada. Hani ani bir geliş enerjisi olduğunuzu görüyorum bazı arkadaşlarımızın. Özellikle ismin içerisinde e, T, U, Ç, E harfleri olan arkadaşlarım var ise bakın burada e, yeni bir döngü enerjisinde e, avukatlık ya da tam tersi avukat olabilirsiniz. O yerlerde çalışıyor olabilirsiniz. İş konularınızla alakalı böyle avukat yanında çalışan arkadaşlarımız olabilir. Hani böyle bir olayla karşı karşıya kalma gibi durumlarınız var. Yani böyle nasıl söyleyeyim, bir şey kaybetme enerjisi. Çok önemli bir evrağın kaybolması ya da o dosyayı bulamamanız gibi durumlarla kalan arkadaşlarımız olabilir. Bu avukat olan arkadaşlarımız da olabilir. Bakın burada bir kadın enerjisinden kaynaklı bir durum var. Yani orada yanlış bir şey koyma, bir hata enerjisiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada bir dikkat enerjisini üzerinize almanızı istiyorum özellikle avukat olan arkadaşlarım. Aynı zamanda e, yanında çalışan arkadaşlarım, hani o tarz işi yapan e, döngülerde bulunan arkadaşlarım, öyle söylemek istiyorum. E, burada özellikle e, iş için durmadan seyahatlere çıkan arkadaşlarım var ise bakın böyle İstanbul, İzmir, böyle İ harfleri olan şehirler arası yolculukları var mesela. O vurgularda şehirlere giden arkadaşlarımızı görüyorum. İ harfi olan şehirli enerjileri.
Özellikle burada yedi enerjisi verdiniz bana arkadaşlar. yedi gün içerisinde de yedi e, e, Ekim'in yedi enerjisi olabilir. Yarın mesela hani ne olabilir artık? E, yedi enerjisi verdiği için. F, A, T, I, H harfleri olan arkadaşlarımızı görüyorum. E, bir, iki, üç hane enerjisi görüyorum. Yani üç yere uğrama, üç şehre uğrama gibi durumlarınız olabilir. İmzalarınız olabilir. Burada önünüze çıkan birkaç engel olacak. Onlara birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Bir şeyi imzalarken lütfen okuyun ya da emin olmadığınız bir şeye asla imza atmayın araştırmadan. Ve burada arkadaşlarım bakın karmik bir ilişki enerjileri görüyorum. Yani nedir? Ailesi olan bir insan olabilir. Ailesi varken bir görüşme enerjisine gitmiş olabilirsiniz. Ee, ama iletişim halindeyken bazı problemler gündeme gelebilir. Bu nedir? Yakalanmalar ya da e, sizin bilmediğiniz bir gerçeği ortaya çıkartması ya da sizi herkesten gizlemesi ve sizin birden ortaya çıkmanız gibi durumlar. Yani bir şeyleri öğrenme, sizin öğrenilmeniz gibi durumlarla iç içe kalabilirsiniz. Bundan kaynaklı da iletişimle alakalı bazı tehditsel mesajlar yahut aramalar alabilirsiniz. Canlarım dikkat olun, dikkatli olun. <clears throat> Boğazım ağrıdı. <laughs> Çok hayatlar var şimdi hangi birini e, yorumlasam ya. İsmin içerisinde I, S, M, A, L, I harfi olan arkadaşlarım var ise e, dörtlü vurgular arkadaşlar. iki bin yirmi iki, çok pardon telefon çalıyor, şunu reddedeyim. E, iki bin yirmi iki e, Nisan ayına kadar bakın bir işten başka bir işe geçme ya da bir arabanız varsa satma, bir yer değişimleri, köklü bir alan döngüleri, e, bulunduğunuz yeri değiştirme, evi değiştirme, arabanızı değiştirme gibi durumlar içerisinde bulabilirsiniz kendinizi. iki bin yirmi iki Nisan ayına kadar bunu yaşayacak olan vermiş olduğum isim analizleri, harfleri. Ben isim içerisinde hepsini görüyorsam onu söylüyorum zaten. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şuradan baktığımda direkt e, ev var. Yani ev enerjileri. Evi satmak isteyen, evini satmak isteyen arkadaşlarım var ise eviniz vardır, ek eviniz vardır. Ee, mesela onu ek gelir olarak kullanabilirsiniz. Ya da o evi satıp daha güzel bir ev alma enerjileriniz var ise hani bununla ilgili böyle esmalar, hüsna, yani esmalar çekiyorsunuz. Böyle nasıl anlatayım? Olumlamalarınız var diyeyim. Çok güzel olumlamalarınız var diyeyim. Ee, bunu artık hayat enerjinize geçireceksiniz. Yani düşündüğünüz, atıyorum küçük bir eviniz vardır. Bu evi satıp daha büyük bir eve geçme hayaliniz olabilir. Ya da tam tersi bu evi satıp bir iş hayalinize girme ya da tamamen hayat enerjinizi e, istediğiniz aydınlığa ve istediğiniz şekilde aydınlık ve ferah enerjiyi çıkarma gibi durumlarla iç içe kalan arkadaşlarımızı görüyorum.
Öncelikle arkadaşlarım burada size sağlık gibi görünen, özellikle balık burçları olan bay ya da bayan arkadaşlarım var ise, yani eril ya da dişil enerjilerimiz var ise izleyen arkadaşlarımızda aile olabilir, arkadaş ortamlarınız olabilir, ismin içerisinde olabilir. E, H, A, L, I harfleri olan e, ve B, A, R, I, Ş harfleri olan isimler var ise bakın burada e, burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? E, bir emir altı enerjileri, yani bir şeylerin altında kalmak istemiyorsunuz ya da bir, tamamen hani e, o benim şeyim payımdı, hani sen onu alamazsın ya da o benim görüştüğüm kişiydi, sen onunla niye görüşüyorsun gibi bazı kişisel e, davalarınız olabilir. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Hani arkadaş ortamları, yakın arkadaş çevreleri, hani hani sen niye onunla yazıştın, sen onunla neden konuştun, ben onunla konuşmuyordum, sen benim hakkımda neden konuşursun gibi yorumlarla iç içe bulunan arkadaşlarımız var. Ee, bakın burada rüyalarınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Uyarı mesajlarınız var. Sık sık aynı rüyayı görebilirsiniz. Aynı yol, aynı, <laughs> aynı yoldan geçebilirsiniz gibi neyse. Ee, neyse arkadaşlar, e, rüyalarınız sizi aydınlatacak. Rüyalarınıza çok dikkat etmeniz gerektiğini de söyleyebilirim. Parasal konularda, bakın şuradan hemen yorumlayacağım. Parasal konularda para analizleri varsa, paranızı başka bir para dilimlerinde kullanıl, kullanmışsanız, evet bu aralar yükselişte ama bakın e, çok fazla paranız var ise okey, hiçbir sıkıntı yok o parada. Yani azalsa da olur, çoğalsa da olur misal davranan arkadaşlarımız var, parası olan arkadaşlarımızın. Ama bakın arkadaşlar, e, özellikle düşüş enerjileri gündemde. Bakın burada para kayıpları da yaşayan arkadaşlarımızı görüyorum. Çok dikkatli olmanızı önemli, önemli rica ediyorum lütfen. Melek kartlarının uyarılarına geçeceğim size hemen. Dört büyük meleğimizin dört uyarı mesajları sizlere nelermiş? Dört büyük meleğimiz Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil. Uyarı mesajların izleyen ve dinleyen arkadaşlarıma uyarı mesajlar nelermiş bakalım. Oo, çok güzel. Bereketli konular sizde. Arkadaşlar para dilimlerinde artışlarınız olacak. Alım satım döngülerinizde. Acaba hayırlı mı değil mi? Para kazanılır mıyım? Bu işi açarsam bu iş benim için gelir getirir mi? Hani artık ne varsa bereket enerjisi içerisinde olacaksınız. Bakın mor imgeler ve bereket kartı enerjisi sizde. Ee, ve size artık e, bereket geliyor. Yani bunu kollarını aç ve al. Yapmış olduğunuz herhangi bir iş konusunda ben bundan gelir elde edebilir miyim ya da para kazanabilir miyim gibi durumlarınız varsa artık bundan sonraki enerjilerinizde bereketli bir döngü içerisinde olacaksınız. Mesela çalışıyorsunuzdur, paranızda bir bereket hissetmiyorsunuzdur. Çünkü aldığınız parayı bir şekilde ona buna şuna dağıtmaktan ya da ona buna ödemekten gereksiz e, alımlar yaparaktan belki de birikim elde edememişsiniz. Bundan sonraki döngülerde aldığınız paranın üzerine bereket enerjisi yağacağını da söylemek istiyorum. İçinizde bir çocuk var arkadaşlar. Hala çocuk ruhlu olan arkadaşlarımız var ve çocuklukta bir travma yaşayan arkadaşlarımı görüyorum. Ve o çocukluğunuza gidip o çocukluğunuza sevgi akıtmanızı istiyorum. Çünkü sizin gerçek anlamda sevgi ve e, sevgiye ihtiyacınızın olduğunu görüyorum. Olumlamalar ve meditasyon yapan arkadaşlarımız var. Dedik gibi esmalar çeken, olumlamalar yapan kişilerin e, dualarının kabul olacağını ve artık ışığını göreceksiniz. Beklediğiniz bir haber varsa, iletişim varsa, bir iş haberi varsa artık e, tüm korkularına dur de, artık senin o ışığın karşına çıkacak. Sen bu hayalini gerçekleştireceksin. Bu işe gireceksin. Bu istediğin dilek olacak. İstediğin meslek sahibi olacaksın. Atamalı ataman varsa o, o yola gideceksin gibi gibi durumlar arkadaşlar. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, işkile kalın. Hoşça kalın.